Görevler de çok zaten.
İzlemesem sıkıntı olmuyor değil mi?
Yok yok. Durdur, bir şey olmaz. Aleykümselam kanka.
Yuh lan.
Bismillah.
Kim kesti lan onu?
Yeşil ölmüş.
Kanka şey ben nasıl anlatacağım ki bunu?
Ben yanında bir siyahı gördüm.
Kırmızı değil. Bir dakika.
Ben öldürdüm de kurtul.
Bir dakika, kırmızı anahtarı çeviriyordu galiba. Değil mi kırmızı?
Aynen.
Kanka ölü de ortada duruyordu. Ben de şey götürüyordum. Uzay gemisini götürüyordum. Bir bıraktım.
Yani ben de seni gördüm sadece.
Aynen bir görev.
Ya self reportsa?
Kesen kişi kaçtı gitti zaten. Olabilir ama Kimse yoktu orada.
Ya sen.
Kimse yoktu.
Yanlış Değil.
Ya da o yüzden bastın. Ya ikinizseniz.
Ben değilim.
<laughs>
Oğlum ikimiz tek niye basayım bu işte? İkimiz olsak zaten mis gibi. Kimse bulamazdı onu orada. Biri öldürüp kaçtı direkt. <laughs> Ama nasıl kaçtı?
Beyler ben bu şekilde pek oynayamadım ya. Kafam yanıyor benim bu şekilde.
Oğlum
Ben de
Benim IQ'm yetmedi buna bak.
Kanka sikip sikip. Bunu bulamayız siksene.
Kanka kırmızı dediğin
Bak harbiden yani bulamayız yani.
Kanka,
Katil gözümüzün önünde kesse gene bulamayız.
Oyundaki mantık o zaten ya.
Ama %90 kaybedersin ya bu şekilde.
Aynen öyle yani. Sadece impostorlar kazanır.
Kanka görevi biraz azaltırsak biz...
Görevi azaltıp cooldown'u arttırırsak eşitlenir ya.
Volkan ayıp ediyorsun ama bana niye verdin?
Evet, evet.
Ahmet niye kendisini <laughs> elledi?
Ya zaten ben siyahım oğlum, bilmiyorsunuz mu?
Bilmiyordum kanka. Bilmiyordum.
Ya.
Yo,
Vallahi bilmiyoruz.
Mehmet, ben hangi rengim?
He?
Ben hangi rengim kanka?
Sen beyazsın kanka, ismin beyaz yani siyah renksin.
Ya onu niye söylüyorsun ya?
Onu söylemeyeceksin abi işte.
Kanka sordun söyledim ama.
Oğlum Mehmet ezberlemiş ya, böyle oyun mu?
Kanka benim zekam...
Tamam konuşmayın.
Kanka bu arada ben de biliyorum herkesi. <laughs>
Ben de biliyorum.
En başladı beyler.
Saçma o yüzden yani.
Şimdi o tarafa gidip ölmeye gidiyorum arkadaşlar. İyi izleyin. O tarafa gideceğim ve anında öleceğim. Ölmedim. Şaşırtıcı. Ama elektrikler gitti. Şimdi oraya gidip öleceğim.
Lan. Basan kişi de öldü.
Abi.
Siyah ölmüş.
Basan kişi de ölmüş. Konuşamıyor o yüzden.
Yo.
Yo daha gelmedi ki.
Yo ölmemiş.
Evet ölmüş.
Oyundan düşmüş oyundan.
Yo ölmüş. Oyundan düşse şey olurdu. Çıkardı.
Kanka.
Ölmüş aynen. Basan kim?
Basan kim?
Ben
İlk başta.
Kırmızıydı. Basan kırmızıydı.
Ölmüş işte. Beyaz,
Beyler bir saniye dinler misiniz? Dinler misiniz?
Tamam söyle.
Şimdi biz laboratuvarın orada ilk başta Yanımda roketin görevinin oradaydık yani ilk başta. Yanımda yeşille siyah vardı, tamam mı?
Kim bunu diyen?
Ondan sonra roket görevini yaptık sonra.
Ölen siyah mı? Ölen siyah, öleni söyleyebiliyoruz mu? Ölen siyah.
Kanka, hayır hayır öyle bir şey yok.
Tamam.
Söyleyemiyorum.
Tamam söyleme o zaman.
Ya kanka diğer artık yani neyse. Ondan sonra abi gittik şeye. Ben içeri gittim. İçeride bir tane daha görevim vardı. Bu arada ben kahverengi de gördüm orada. Kahverengi de gördüm. Ondan sonra ben orada görevi yaptım.
Ben sadece şunu söyleyebilirim.
Dur bekle.
Ben orada sonra görevim orada görevim yokmuş yani.
Bitirsin zaten.
Ben öyle kontrol etmek için gittim aslında. Görevim yokmuş çünkü orada ilk başta var sandım ama yokmuş. Ondan sonra geri döndüm. Sonra şüphelendim çünkü orada 2-3 kişi vardı. Bir daha geri döndüm. Bir baktım report yazısı çıktı. Ama orada bir sarı renk gördüm gibi. Bir sarı renk gördüm gibi orada.
Sarı renk diyemiyorsun kanka.
Kanka.
İşte rengi saymayın oğlum siz. Rengi saymayın.
Sarı, tamam, nasıl renk?
O ağız alışkanlığı. Direkt isim oluyor.
Benim infom şu.
Kanka ben sarının olduğunu düşünmüyorum. Yanımdaydı çünkü.
Benim infom şu. Matt Bey'in aşağısında hani Decontamination'a giden bir oda var ya. Geçiyorsun oradan fıs fıs yapıyor.
Evet.
Tamam şu an bir dakika bir şey soracağım.
Sarı oradaydı.
Kırmızı öldü mü oyundan mı düştü?
Öldüm kanki.
Tamam sarıları asalım kanka.
Gözükmüyor ama.
<chuckles>
Nasıl gözükmüyor lan?
Kanka şu an öldü gözüküyor bayağı. Ölmüş.
Tamam işte öldüm çünkü.
Ha, öldü.
Bayar senin namına koymuşlar ya.
Şey konuşuyordu. Kim konuşuyordu az önce biri? Sağ
Smoke
Ben konuşuyordum.
Decommend bir şey odasındayım diyordu.
Decontamination'a doğru giderken sarı oradaydı.
Sen kimsin? Rengin ne?
Ben turkuazım.
Tamam. <chuckles>
Hangisi olduğunu artık bilemem. <laughs> Yani.
Çakal hadi söyle bakayım. <chuckles>
Oğlum zaten turkuaz renk var mı? Ha varmış.
Var kanka hadi söyle artık anlat.
Varmış.
40 saniye kaldı.
Belki de morumdur.
Lan anlat anlat ne oldu orada?
Anlattım ya abi, Decontamination'a gidiyordum. Sarı da oradaydı işte bu. Hani safe bu kill için.
Sarı orada. Tamam. Safe.
Ya bu kill için. Kill nerede alınmıştı? Ha bilmiyoruz.
Double kill çıktı ama.
O zaman o kadar da safe değil.
Kanka adam basarken ölmüş. <chuckles>
<laughs>
Oy verin abi.
Hatta basmış ölmüş yani.
Zaten
Info yok yani net.
Kanka bu zaten karambole ya. Çok info olmuyor burada.
teke bir
Yeni şeyler denemek iyi oluyor aslında.
Bir saklambaç vardı o biraz sadece imposter zevkli ya.
Aynen saklambaç var.
saklambaç güzel ya, ben seviyorum.
Bir de onda deneyelim bence bir.
Onu oynadık kanka ya hiç zevk almıyorum. Imposter'ın görüş açısı en düşük oluyor Adem.
Aynen.
Geri kalan herkes normal görüş açısı. Görevleri yapmaya çalışıyorsun. Imposter'ı da öldürmeye çalışıyor. Report yok. Bir de vent kullanmak yok.
Yok vent var.
Bence onda oynayalım.
Vent var aslında.
Vent yok.
Şey sabotaj yok.
Vent yok.
Vent yok, vent yok.
Hayır vent yok.
Sabotaj yok, vent var abi.
Yok
Yok, ikisi
Hayır lan
ben de yok benim bildiğim.
de yok.
vent olursa
İkisi de yok.
Biz vent de oluyordu biz oynarken.
hayır hayır. Oğlum vent olursa ne olacak katil? Ne olacak katil oynamayı?
Şanlı Fenerbahçe. Gel gel buraya gel. <chuckles> Sarıyla mavi benim yanımdaydı.
Abi öylesine bastım ve double kill daha çıkmış.
Herkes Evet.
Ben en son birini gördüm ama kimi gördüm bilmiyorum.
Kanka Volkan. Şey Volkan diyorum pardon. Yeşil. <chuckles> Yeşil. Ay Allah'ım ya.
Heh.
Kanka sarıyla mavi benim yanımdaydı ama mavi sonradan geldi. Az siktir nasıl anlatacağım?
Kanka maviyi direkt atalım. Maviyi direkt atalım. Çünkü az önce de onun infosu vardı.
Tamam kanka.
Bence direkt atalım.
Oh.
Hangi mavi amına koyayım?
Ben oyun verdim. Hayır, hangisi olduğunu
Kanka zaten bir
Kumar oynuyoruz.
şey yapmam.
dakika biz
Tam info vermeden atmamız lazım.
Aynen.
sarıyla maviyi zaten
Ama ben birine oy verdim.
Aga mavi net impostor.
tamam da sarı mı sarı mavi mi mavi? <chuckles>
<laughs> Orası saranla.
Kanka verdim ben de rastgele ya. Ay Allah'ım. Oh be doğru vermişiz ya.
İyi bari.
<laughs>
İyi bari harbiden tutturmuşuz. Hadi hadi kazanabiliriz.
Görevlerim bitti.
Oha teke ne yaptın, uçtun mu?
Peki hileci abi.
Diğeri de bence doğru şey zaten. Diğerini de biliyorum ben.
Kanka biliyorsan kaçın.
Oğlum dibimde adam. Oynamayın lan.
<laughs>
Görevim bitti ne yapayım?
Ey paraşütçü komando. Abi.
Esselatü vesselam. Ayda.
Kim abi?
Orada biri vardı içimde.
Bu arada bir şey atmamız lazım.
Kim abi?
Sarıyı atalım teke. Teke diyorum ya.
Kanka
Mor. <laughs>
Ben beyazdan
sen orada değildin. Ben seni görmedim.
Ne?
Beyazdan da şüpheliyim biraz.
Ben seni görmedim orada.
Kanka ben gittim derece görevini yaptım. Hepiniz yanımda duruyordunuz.
Tamam.
Görev yapıyorum. Bak mor görev yapıyorum. Beni iyi dinle. Sarıdan başta beri şüpheliyiz. Biri sarı renk gördü falan demişti başta.
Sarıyı attık bu arada, katilmiş.
Tamam sarı, bir tane daha sarı var kanka şu an. <laughs> Sarı sen ne düşünüyorsun? Mor şüpheli mi sence?
Valla biz morla beraber geldik.
Lan sarı sen <laughs> Sen yaşıyor musun?
Şey yoktu. <laughs> Kanka morla beraber geldik, şey yoktu. Ben giderken önde. Ben önden gidiyordum, ceset falan yani report çıkmadı bende.
Kanka elektriğin
Kanka nasıl çıkmadı? Adam önünde kesti seni.
Elektriğin
Sonradan kesti Gökmen.
Lan Gökmen yaşıyor.
İsim yok, isim yok.
İsim yok, isim yok.
Tamam sarı.
Zaten kim kim olduğu belli şu anda. Bilmiyorum, bende pink var, report çıkmadı.
Kanka bak mor bana güven, ben sarıya vereceğim. <laughs> Çünkü
Ben ruletimi oynadım abi.
Ben de oynadım abi.
Gökmen senin oynaman gerekiyor.
Abi salaklık yaptın teke.
Geçmiş olsun.
Bilemez kanka.
Bana niye veriyorsunuz amına koyayım?
Aa, o sen miydin? Ben onu Onur sanıyorum.
Onur lan o. Onur değil mi?
<laughs>
Birazcık işte.
Aa şeyi arttıracaktım.
Zekamız gelişir.
Görevleri azaltacaktım ya.
Popop misali.
Abi yok abi gelmez ya. Yok.
Teke yanlış vermese kazanmıştık.
Ben ölmesem kazanırdık herhalde de.
Aynen, Evet,
Gördüm çünkü ben keseni.
Bayar ben öldürdüm seni orada son anda. <laughs>
Seni görmedim de diğerini gördüm.
Kanka ya ama Teke'yi de suçlayamıyorum çünkü çok karıştı kanka olay. Bir de diyor ki Gökmen'le biz yan yanaydık.
Kanka ne oldu biliyor musun? Gökmen aynı yerindeydi, kesti, geri aynı yere döndü. Hiçbir şekilde anlamadım yani onun olduğunu.
Kanka elektrikler kapalı ya, seni kandırdı işte. Yanındaymışım gibi yaptı.
Ulan Teke geçen senin yüzünden öldüm ha. Senin yayını açayım derken AFK'ydım, kesmiş bir baktım ölmüşüm. <laughs>
Yayına bakmayın bu arada. <clears throat>
Pembe gözümün önünde kesti.
Tamam.
Diyorsun. Peki sen cesedi nerede buldun birader?
Ben bulmadım.
Ben buldum.
Reportladığım sırada ben reportlayamadan roketteki cesetten bahsediyorum.
Aynen, ben rokette buldum.
İsim soracağınız zaman sen hangi renktin diye sorun.
İşte ya pembe ya yeşil.
Abi o zaman bir açıklamamızı yapalım arkadaşlar.
Rokette buldum.
Yani ikimiz de açıklamamızı yapalım artık. Hangimize inanırsınız. Değil mi? Değil mi?
Vallahi random attım ben kimi atayım.
Mavi
Kanka
Şunda katil,
Random
pembe vardı yanımızda,
şunda katil tipi var.
Random atmayın oğlum, dinleyin.
siyah vardı.
Oğlum random açamazsın herkesin görevi yaptım.
Hayır, adam dedi ya pembe gözümün önünde kesti. Pembelerden birini attım ben.
Pembe başka kim var?
Kanka tamam.
Ha.
Ama mesela ben sana anlatırım işte. Ben sana şu görevleri şu görevleri yaptım diye. Adamın belki bir hatasını yakalarsınız mesela diyelim ki. Nasıl?
Tamam da kimin kim olduğunu bilmiyoruz ya o yüzden.
Kanka şu an random atıyorsunuz ama. Söyleyeyim.
Aynen random atıyorsunuz.
Olmaz oğlum, random olmaz.
Kanka rokette buldum.
Bak ben diyorum ki ya pembe ya yeşil.
Bak roketin orada buldum. Pembe vardı, bir de siyah vardı. Yani yanlarında bilmiyorum. Kimin öldürdüğünü göremedim.
Konuşan çocuğun rengi ne bilmiyorum da itiraz
O siyah o zaman sen... Oğlum siyah o zaman self report yapmış olabilir.
Oğlum reportlayan benim işte. Konuşan benim.
Tamam Mehmet.
Kamil.
Hayır, diğer çocuk pembe ya da yeşil diyor ya.
Geçen ay ne güzel kestim ya.
He.
<laughs> İlk başta.
Yani belki odur kanka, nereden bileyim?
İşte kanka ben görmedim kimin öldürdüğünü.
Ben daha drill'e girmedim bile yani o yüzden.
Ben anlamadım ben.
Sadece kafasından gördüm.
Oğlum self report da olabilir. Report da olabilir. Yani.
<laughs> Abi şaka gibi.
<laughs> Ya.
Beyler bu modu oynamayalım. Harbiden oynamayalım ya.
Ya kanka ama direkt sallamasyon atmayın bence. Bir dinleyelim yani birbirimizi.
Aynen.
Evet.
Adem haklı. Bunda ölenler de konuşabiliyor ya. Mis kimin öldüğü belli değil.
Öyle mi?
<laughs> Yok değil de.
Normalde değil ama.
<laughs>
Harbi ya. <laughs> Sen konuşma diyemiyorsun. Kim ki ama?
<laughs>
Kanka bunda random asma çok olacak ya, olur yani. Çünkü katiller hiç gözün yaşına bakmıyorlar. <laughs> Bir rengi gördüm yapışıyorlar.
Hadi abi. Biri şey yapsın hadi.
Bu arada katillerin kendi rengi de öldürmemesi lazım mantıken.
Kanka niye taktik veriyorsun?
Ne bileyim kanka. Akıllıca oynasınlar.
Öyle ben mi çözeceğim ya?
Abi ben pembe ve yeşilden şüpheliyim biraz.
Pembe yatalım abi. Hiç beklemeye gerek yok.
Bence de pembeye atalım.
Bence de
Sonra şey
Bu arada pembe benim yanımda komsu çözüyordu.
<laughs>
Abi ben morla birlikte şey yapıyordum. Şey çözdüm yani.
Pembeyle yeşilden çok çok şüpheliyim ben.
Birini atmazsak bitecek yani.
Tamam pembeye attık.
<laughs> Mehmet.
Hadi geçmiş olsun gençler. Adamsın kardeşim.
Mehmet.
Adamsın kardeşim.
Sen de kanka. Sen de imposter olmaya bayılıyorum ya.
Ben de.
Direkt
Aynen.
Ulan yanlış adamı astınız be.
Orada yan yana durduk ya.
<laughs> Ya oğlum.
Kanka niye kimse self report düşünmüyor ya?
Beyler bence oynamayalım bu modu ya. Ben dedim pembe ya da yeşil diye. Yani.
Abi ben de pembe yanımda komp çözüyor diyordum da kahverengiydi renk olarak. İsmi pembeydi.
Kanka o ikisini kesmemiz çok iyiydi. Durduk orada.
Evet.